Herkese merhaba arkadaşlar. Pelin OtoModa kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok özel bir araç getirdim ve çok şanslısınız. Ford Mustang Mach-E bizimle birlikte olacak. Mustang'in geleneksel genlerini taşıyan ama tamamen modern bir bakış açısıyla şekillendirilmiş bir S U V karşımızda. Evet arkadaşlar, önce tasarıma bakacağız ama öncesinde lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videonun altına güzel yorumlarınızla yeşillendirmeyi unutmayın. Hemen gözümüze çarpan Mustang'in logosu oluyor. Bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Normalde hayvan figürlü, e, otomobil markalarında hayvanlar hep sağdan sola doğru koşar. Peki Mustang'in logosuna dikkat ettiniz mi? Soldan sağa doğru koşuyor çünkü Ford'un tasarımcıları Mustang'in özgür ve asi ruhunu yansıtmak için marka logosundaki atı soldan sağa doğru koşturmuşlar. Bu da Mustang'in özgürlükçü ve asi ruhunu temsil ediyor. Hemen zaten şöyle bir baktığımız zaman tasarım detaylarında akıcı çizgileriyle, sportif detaylarıyla, kaslı hatlarıyla, gayet kaslı yapısıyla sportif bir elektrikli S U V olduğunu görüyoruz. Havalandırma boşlukları bulunuyor. L E D farları inanılmaz. Hem gündüz hem de gece inanılmaz derecede güzel aydınlatıyor arkadaşlar. Yan tarafa doğru geçtiğimiz zaman akıcı çizgileri yan tarafta da devam ediyor arkadaşlar. Hatları inanılmaz iyi. Tavan çizgisi, yan detayları, e, yani karartılmış camları, kupe tarzı bir S U V olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle ben lastiklerini çok beğendim. Bayağı geniş yolda akıyorsunuz. Adeta çok iyi gidiyor. E, Mach-E burada yazıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir baktığınız zaman araçta kapı kolları yok. Nasıl açılıyor bu kapılar? Şöyle düğmeye basıyorsunuz. Burada küçücük bir tutma yeri var. Böyle açıyorsunuz ve açılıyor. Aynı şekilde arkada da düğmeye bastığınız zaman kapı kendiliğinden otomatik olarak açılıyor. Yani bu da sürtünme katsayısını etkileyen güzel bir faktör. Yani hazır sürtünme katsayısından bahsetmişken bu aracın sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi dokuz, gayet iyi bir ölçüde. Hemen arka tarafa doğru geçecek olursak, arkası tamamen Mustang. Arkaya baktığımız zaman yani şu far grubunun detayı inanılmaz güzel arkadaşlar. Yani ben Mustang'im diyor burada. Kendini gösteriyor. Harika. Yine koşan atımız, arka sileceğimiz, spoilerımız ve stop lambamız, köpek balığı sırtı antenimiz. Daha ne olsun yani, yok yok. Yani çok güzel görünmüyor mu? <laughs> Yani benim gördüğümü siz de görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Bu arada hemen bagajımızı da açmak istiyorum.
Tek ayak hareketiyle açılan, hızlıca açılan bagaj kapağımızda ışıklandırmalar bulunuyor. Aynı zamanda bagaj kapağının boyunu istediğiniz oranda ayarlayabiliyorsunuz ölçülerde. Bagajımız tam tamına dört yüz iki litre arkadaşlar. Arka koltukları yatırdığımız zaman bin dört yüz yirmi litreye kadar da bagaj hacmi genişliyor. Bagaj halısı muhteşem. Şöyle geçeyim. Burada on iki voltluk bir çıkışımız bulunuyor. Işıklandırmalarımız bulunuyor ve bagajımızın altını açtığımız zaman ise burada, e, kablolar bulunuyor arkadaşlar. Aa, hazır bagajdan bahsetmişken ön tarafta da bagaj var. Onu da göstereyim. Hatta anahtarı da göstereyim çünkü anahtarla açılabiliyor. Bakın Mustang'in anahtarı bu şekilde. Çok da şık olduğunu söylemek istiyorum. Hemen size şöyle iki kere bastığımız zaman açıldı. Gelin. Arkadaşlar buradaki saklama alanı seksen bir litre. Buraya isterseniz kabloları koyabiliyorsunuz. Hatta size püf noktasını da söyleyeyim, yıkanabiliyor. İçeceklerinizi yine soğuk bir şekilde servis edebiliyorsunuz. İçerisindeki drenaj sayesinde ise su geçirmiyor ve suyla yıkayabiliyorsunuz. Güzel özellik. Burada cam suyu için bir yer var. <laughs> Cam suyunu buradan doldurabiliyorsunuz. Amortisörlü olduğunu da gördünüz. Gelin yine arka bagaja geçelim. Burası ayarlanabildiğini söylemiştim. Ve tek tuşla da şöyle kapatıyoruz ve kapanıyor. Dilerseniz şimdi de arka yaşam alanına geçelim. Ya ne tatlı bir şey şu düğmeyle açmak. Bak şimdi kapı nasıl açılıyor. Şurada bir mandal var. Buraya böyle hop tıkladığımda açılıyor. Çok güzel. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Arka yaşam alanına geçtiğim zaman oturdum. Çok rahat. Diz mesafesi, baş mesafesi çok iyi. Zaten panoramik cam olduğu için içeri bol bol ışık geliyor. Ferahlık hissi de doğuyor tabii ki. Burada üç kişi de rahatlıkla hareket edebilir. Şaft tünelimiz yok. Batarya çünkü altta düz bir şekilde entegre edilmiş araca. Burada gördüğünüz gibi klima menfezleri bulunuyor ve burada da telefonunuzu şarj etmek için girişler bulunuyor arkadaşlar. Koltukların arkasında da saklama alanları var ve hoparlörümüz de burada entegre edilmiş. Gördüğünüz gibi yine burada da saklama alanı var. Şöyle rahatlıkla üç kişiye oturuyor dedim. Şöyle göstereyim de gayet güzel. Yukarıda da olmuyorsunuz. <laughs> Ve burayı açtığımız zaman bir çift bardaklık gözü bulunan bir kol dayaması da bulunuyor arkadaşlar. Şöyle mandalımıza bakalım. Güzel bir şekilde hareket ediyor. Burada askılığımız da bulunuyor ve şurada da düğmeye bastığımız zaman da ışıklarımız bulunuyor arkadaşlar. Gayet rahat. Oldukça konforlu bir yaşam alanını arka yolcular için de sunduğunu söylemek istiyorum. O zaman gelin teknolojinin kalbi ön tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle baktığım zaman on beş nokta beş inçlik devasa bir multimedya ekranımız var. Hemen burada gördüğünüz buton ise ses açma kapama butonu, oldukça e, iyi düşünüldüğünü söylemek istiyorum. Bir de kullanması da çok keyifli. on nokta iki inçlikte bir gösterge ekranımız var. Direksiyon simidimiz gayet güzel, deri kaplı ve kırmızı dikişleri var. Oldukça sportif detaylara sahip olduğunu söylemek istiyorum.
Böyle koskocaman da bir Mustang logosu da bizi karşılıyor. Direksiyonun sol tarafındaki düğmelerden de aracı kontrol edebileceğiz düğmeler bulunuyor. Sileceklerimiz ve sinyal e, butonlarımız da burada bu şekilde konumlandırılmış. Hemen sol taraftaki düğmelerde de, aşağıda bulunan düğmelerde de e, aracın farlarının ayarlarını yapabileceğiz düğmeler bulunuyor. E, kapı kollarında bulunan düğmelerde de işte camları açıp kapatabiliyorsunuz. E, otomatik kilidi açabiliyorsunuz. Üç farklı pozisyonda da kendinize göre aracın koltuğunu ayarlayıp oraya entegre edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hafızalı koltuklarda bulunuyor. Araçlarda e, ay çok güzel derisi. Gerçekten çok güzel. Kırmızı dikişli sportif hatlara sahip koltuklar, kavramaları çok iyi olduğunu söylemek istiyorum. Isıtma ve soğutma özellikleri var. Masaj özellikleri var. Şöyle orta tarafa baktığımız zaman kol dayaması oldukça iyi bir e, boyutta olduğunu söylemek istiyorum. Açtığımız zaman burada devasa bir saklama alanı var. Aynı zamanda bu şekilde kapatabiliyoruz. Aracımızı buradan çalıştırıp kapatabiliyoruz arkadaşlar ve burada da vites seçici bu şekilde konumlandırılmış arkadaşlar. Park butonu, dörtlüleri buradan yakabiliyoruz. Parkı aktif hale getirebiliyorsunuz. Bir çift bardaklık gözümüz var ve burada da telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir alan bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda telefonunuzu kablolu olarak da şarj edebilirsiniz. Ben hepsinde kullandığım için burada kabloyu da görmüşüz. <laughs> Görmüş olduk. Şöyle saklayayım kabloyu. Ve torpido kutusunu açtığımız zaman yeterli e, boyutlarda, derinlikte olduğunu söylemek istiyorum. Bayağı da şey var. Kullanım kılavuzları, kablosu bulunuyor. Ve bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi konsolun üstünde de hoparlör bulunuyor arkadaşlar. Ses sistemi gayet iyi olduğunu da söylemek istiyorum. Multimedya ekranımızda Apple CarPlay ve Android Auto'ya kablosuz olarak bağlanabiliyorsunuz. Kontrollerini, sürüş modlarını, kamerasını, üç yüz altmış derece kamerası bulunuyor arkadaşlar. Park manevralarında arka kamerası çok iyi çalıştığını da söylemek istiyorum. Tekrar şöyle basalım. Park etme, vale modu, ayarlar, tel- telefon <laughs> listesi, sürücü desteği. Sürücü desteğine bakalım. Otomatik park freni, hız kontrolü, uyarlamalı hız kontrolü var. İsterseniz uyarlayabiliyorsunuz. Hız sınırı yardımı var, şeritte, şeritte tutma sistemi var, çarpışma önleme yardımcısı var, geri dönüş kamerası gecikmesi olabiliyor, onu seçebiliyorsunuz. Kör nokta uyarısı, yanlış yön alarmı, çapraz trafik uyarısı. Yok yok, her şey var. Dediğim gibi zaten Euro N C A P'tan da beş yıldız almış bir aracın içerisindeyiz zaten. Her şey düşünülmüş arkadaşlar. Araçta oyun da oynayabiliyorsunuz bu arada. Bak şimdi başla diyeyim.
Bak gördün mü? Hop. Bak çok eğlenceli. Hop. Hop, enerji aldım. Tüh, çarptım. Aa! <laughs> Dur. Ben bir dakika. Oyun bitti. <laughs> Game over. Ama şimdi kendimi oyuna veremedim. O yüzden öyle oldu. Dur. Daha da eğleneceğiz sizinle. Aa, bak şimdi ne buldum. Bakın şimdi şöyle yapayım. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Çok güzel bir el oldu. <laughs> Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Resmim de çok iyidir aslında. <laughs> Evet, şöyle yukarıya doğru bakayım bari. Buradan kendimi alamadım, kusura bakmayın. Yukarıya doğru baktığım zaman geniş güzel aynalar var. L E D ışıkları aydınlatmalı. Burada rahatlıkla makyajınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada da kartlık yeri bulunuyor. Ve gözlüğünüzü koymanız için de çok güzel bir gözlük kabı bulunuyor arkadaşlar. Şuradan da ışıkları açıp düğmelere bastığınız zaman ışıklar yanıyor ve kapanıyor. Şöyle başka nereye bakayım? Burada da tutmacımız var ve yumuşak bir şekilde kapanıyor. Kol dayaması ve hani böyle oturuş pozisyonu sürüşte de zaten anlatırım ama gayet iyi olduğunu söylemek istiyorum. İsterseniz ne yapalım? Sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, Mustang Mach-E'nin içerisinde sürüş keyfinde birlikte yaşayalım istedim. Ger- gerçekten çok sessiz, konforlu, rahat bir sürüş deneyimi var. Koltukları inanılmaz rahat, sizi kavruyor. Ee, direksiyon da inanılmaz güzel, ele oturuyor arkadaşlar. Üç tane sürüş, farklı sürüş modu var. Ee, aktif e, günlük sürüşler için kullanıyor. Entertainment'ta maksimum performans yaşamak için isteyenler için aynı zamanda motor sesini de yapay olarak veriyor. Keyifli bir sürüş sağlıyor. Diğeri ise Whisper. Whisper'da da sessiz ve konforlu bir sürüş deneyimi yaşatıyor size. Sürüş sırasında tek pedalla kullanımda seçeneği bulunuyor. Bu da ne demek? Gaz pedalından ayağınızı çektiğiniz zaman rejenerasyon yapıyor ve menzili de artırıyor. Hazır menzilden de bahsetmek istiyorum. dört yüz otuz kilometre bir menzile sahip. yüzde yüz dolulukta. En çok sürüş keyfini merak etmişsiniz. İnanılmaz bir haz veriyor. Uzun yolda da asla sizi yoracağını düşünmüyorum. Çok rahat bir şekilde sürüşünüzü gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada sessizlik seviyesi de elektrikli bir araç olduğu için gayet başarılı. Yol sesi ve rüzgar sesi minimum seviyede.
Hiç rahatsız etmiyor. Yüksek hızlarda bile rahatlıkla sessiz bir şekilde yola devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu araç iki yüz altmış dokuz beygir güç, dört yüz otuz Newton metre torku bulunuyor. Sıfırdan yüze de altı nokta bir saniyede çıkıyor. Ortalama enerji tüketimi ise on altı nokta beş kilowatt saat ile on sekiz nokta bir kilowatt saat arasında değişiyor arkadaşlar. Hızlı şarj ile yüzde ondan yüzde seksene sadece otuz sekiz dakikada şarj oluyor. Dediğim gibi dört yüz otuz kilometrede menzil sunuyor. Gayet iyi, otuz beş dakikada çok iyi bir şarj süresi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, Mustang Mach-E sportif genleri, teknolojik altyapısıyla, elektrikli geleceğe güçlü adımlarıyla gerçekten çok etkileyici. Klasik Mustang hayranlarını ikiye bölmüş olabilir. Kabul ediyorum. Ama elektrikli araçlar dünyasına da ayrı bir soluk getirdiği aşikar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka bekliyorum. Geri manevralarda yani üç yüz altmış derece kamerası da çok iyi çalışıyor. Sadece sizin için değil, aileniz için de oldukça güvenli bir araç olduğunu söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar, panoramik cam ta-, cam tavanı da hem U V ışınlarını emiyor hem de kızılötesi ışınlarını emiyor. Böylelikle yazın sıcağında tepenizde güneş ışığı varken o sıcaklığı içeride hissetmiyorsunuz. Oldukça konforlu bir şekilde sürüşünüze devam edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, uzun lafın kısası, güçlü olmak bazen sessiz kalmaktır, bazen de sevdiklerini korumaktır. İşte Mustang Mach-E'de bunların hepsini karşıladığını düşünüyorum. Ben bu aracı çok beğendim. Kendiniz için, sevdikleriniz için, yarınız için siz de tercih edebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka test aracını birlikte inceleyinceye kadar lütfen kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.